Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Angrybirds pasta yardım açalım hadi.
Arkadaşlar dün Ömer Yağız babasıyla pasta almaya gitmişti. Nasıl bir pasta almış acaba? Bakalım. İnanmıyorum Ömer Yağız. Bu ne?
Nasıl açacağız?
Dur bakalım. Oğlum bu ne? Evet kızım. Hadi açamadın mı oğlum?
O benim.
Tamam ben vereceğim çatal sana.
Tamam.
Angrybirds mü bu neymiş ben bilmiyorum.
Evet, Angry Birds.
Çıkardın mı?
Bakın tipine.
Bakayım. <laughs> Nasılmış tipi?
Güzel.
Aa çocuklar bu da neymiş ya? Dur hemen yemeyelim dur.
Yiyelim hadi.
Deren de yemek istiyor.
Hadi yiyelim.
Hadi başla bakalım nasıl çıkacak içinden.
Aa, kırmızı. Aynı sürpriz mi?
Deren de burada ama Deren... Dur. Deren'e de verelim.
Ay, çok çirkinmiş tadı.
Çirkin miymiş?
Hı?
Al Deren. Kızım o bir şey değil. Ah. Tut çatalı.
Ay, sevmedim.
Sevmedin mi? Biz bunu almayalım demiştik, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şeker hamuru güzel değil almayalım demiştik ama Ömer Yağız illa bunu istedi.
Bunu kıracağım.
Burnu nerede?
Bunu kıracağım.
Kır bakalım burnunu.
<laughs>
Kopar burnunu. Hmm.
Kıracağım bunu.
<gasps> Burnu gitti. Hadi bakalım ye burnunu.
Bunu yiyeceğim, çok çirkin.
Burnunu ye. Hadi ye bakalım bak tadına.
Sadece koparayım.
Hayır hayır tadına bak.
Anne anne anne.
Tadına bak tadına.
Ana tadına bak.
Öyle anlaşmıştık. Bir kez bak tadına. Ucundan ısır.
Ay çirkinmiş. Burnu gitti. Çirkin oldu.
Hadi gözlerini çıkaralım.
Çıkarttım elimi. Çıkarttım sonra.
Hı.
Arkadaşlar bu bunun her yerini bir soyalım.
Hadi soy bakalım. Kardeşin de yapsın.
Kızım o bir şey değil. İçinde çıkıyor. Aa!
Evet çocuklar, şu an içini açıyoruz.
Ay! Ha, Luz dedin ya.
Çatal aç. Hayır, eli eline açılmaz. Ne çıkacak içinden? Pasta. Dur keselim. Tamam, olmayacak. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Aa, böyle bir şey.
Ne yaptın oğlum pastaya?
Öldürdük.
<laughs> Angrybirds ne hale geldi? Artık son hali bu mu?
Çok kötü. Hı?
<laughs> Deren. Kızım. Kızım. Ömer Yağız pasta yemekle meşgul.